Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kıyafet dolabımı düzenleyeceğim. Kışlıklarımı kaldıracağım. Giymediğim ürünleri kaldıracağım. İşte dolapta satmak istediğim ürünleri ayarlayacağım. Bunları sizlerle beraber yapmak istedim. Bayağıdır dolabımı da düzenlemiyordum bu arada. Çalıştığım için, yoğun olduğum için maalesef yapamıyordum. Şurada yatağın üzerinde yıkadıklarım var. Komple oraya attım. Yani ütülenecekleri ütüleyeceğim. Sonra geri kalanları, ütülenmeyecekleri de katlayıp dolaba koyacağım. Bu askıya da kıyafetlerimi koyuyorum. Kışın böyle montlarımı koyuyorum. Mevsime göre hangilerini en çok giyiyorsam onları koyuyorum arkadaşlar. O yüzden bu askılığım da burada duruyor. Lafı uzatmadan ben başlamak istiyorum. İlk öncelikle size şu yatağın üzerinde dolabımı birazcık göstermek istiyorum arkadaşlar. Videoyu çekmeden önce yıkamak istedim bu şekilde. O yüzden bunları buraya bu şekilde attım. Dolaba yerleştireceğim. Ve şuradaki ürünlerimi de yine ayarlayacağım. Buradakiler kalkacak. Bazıları dolaba girecek. Burada çantalarım var. Çantamı da günlük kullandıklarımı ben buraya asıyorum. Şimdi dolabımı sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde de dolabım arkadaşlar. Biraz karışık. Malum düzenleyeceğiz. Şuraya işte çantalarımı falan koyacağım. Burayı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Çünkü çok yolumuz var. O yüzden hemen başlayalım arkadaşlar. Kameramı hemen sabitleyeceğim. İlk öncelikle şu taraftan başlamak istiyorum. Çünkü bölüm bölüm gideceğim. Silip tekrardan yerleştireceğim arkadaşlar. O yüzden hemen kapağımızı açalım ve başlayalım. Burayı yatağın üzerine boşaltacağım. Sonra tekrar askıya alacaklarımı buraya yerleştireceğim. Arkadaşlar bu çok tatlı. Bu benim 3 yaşındaki giymiş olduğum ya da 2 olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Sanırım benim tek küçüklük kıyafetim bu olabilir sakladım. Bunu da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bunu ben böyle dolabımda saklıyorum. Çok tatlı değil mi? Ay, yerim ben seni. Çok tatlı bence. Kışlıklarımı kaldırma şeklim şöyle. Kışlıklarımı kaldıracağım bir yer yok. Benim zaten gördüğünüz gibi 3 gözlü bir dolabım var arkadaşlar. Ve odam aşırı derecede küçük. Kışlıklarımı kaldırmıyorum da sadece böyle çok kullanmadığım bölümlere kışlıklarımı kaldırıyorum. Onu da belirtmek istiyorum sizlere. Kaldıracaklarımın arasında sanırım bu mont var arkadaşlar. Bunu o yüzden hemen şimdiden ayırıyorum. Bu kaşeyi daha giymiyorum bu arada arkadaşlar. Aslında seviyorum ama maalesef X small almışım zamanında.
Çok severek almıştım. Size demiştim ya kombin videomda etek bluz kombinleri çok seviyorum diye. Bunu şu etekle kombinlemeyi çok seviyorum. Bu etekle bunun görünümü çok hoş oluyor. Bunu da zaten yeni almıştım. Hala giymedim. Bunu giydim ama. Dilvin'in ürünü. Şöyle sırt dekoltesi var. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Gömleğimi de çok seviyorum. Fistolu. Bu elbiseyi Trendyol'dan almıştım. Ve hiç giymedim arkadaşlar. Yani etiketi bile duruyor. Yaklaşık bir 2-3 yıl olmuştur alalı. <laughs> Beğenerek aldım. Sonra kendime yakıştırmadım. Dolaba koydum. Dolapta da satmıyor. Ay bu elbisemi çok seviyorum. Gerçekten harika. Midi boy bir elbise bu. Bu da diğer elbiseme benziyor. Trendyol Milan'ın ürünü. Şöyle fırfırları var. Gözükmüyor ama çok güzel. Peki bu elbisenin güzelliği ne olacak? Bunu da aldık. Evet. Bu da alınanlar listesinde ama giyilmedi. Bunu da beğeniyorum. Bu da çok tatlı bir elbise. Bir diğer elbisemiz bu elbise. Arkadaşlar ben bunu indirimde şöyle göstereyim. 50 TL'ye almıştım. Bu elbisem o kadar güzel ki. Şöyle yırtmaçı var. İç gösteriyordu. O yüzden ben böyle kumaşçıdan şöyle iç astarı alıp diktirmiştim arkadaşlar. Çok güzel. Bu elbiseyi kendime çok yakıştırıyorum. Şimdilik burayı düzelttim arkadaşlar. Yine ekleyeceğim olacak. Bu üst rafa geçiyorum. Buraya çantalarımı koyacağım. Şu şekilde düzenledim. Aşağısı da böyle. Şimdi yan tarafa geçeceğim arkadaşlar. Başım çok ağrıyor. Ve oruçluyum. Ağrı kesici de içemiyorum. Kurulayalım.
Sildim ve kuruladım. Şimdi üst gözlere kışlıklarımı koyacağım, kazaklarımı. Aşağıya doğru yazlıklarımı koyacağım. Sık kullandığım pantolonları ilk öncelikle düzenliyorum. Dar paçalarımı çok giymediğim için arka bölüme koyacağım arkadaşlar. Burası fazlasıyla geniş. O yüzden hani öne koyduğumda arkası boş kalıyor. Öne de manfetlerimi koyuyorum. Şu şekilde. Aynen öyle. Sloşu diyorduk. Sloşu şalvar tip pantolonum var. Hem böyle bej rengi var hem de siyah rengi var. Bunları da çok beğeniyorum. Yazın çok güzel giyiliyor. Böyle askılı bluzlarla çok hoş oluyor. Çekmece bölümüne geçiyorum. Çekmecelerde çoraplarım ve iç giyim bölümlerim var arkadaşlar. Çekmece bölümümde bitti. Şu şekilde bitirdim. Şurada görmüş olduklarınız ütülenecek olanlar. Daha henüz işim bitmedi. Gerçekten çok yoruldum. Ve şu an çekmeceyi de düzelttiğim için hemen ütüye geçmek istiyorum. Ondan sonra da ayırdıklarımı paketleyip depoya koyacağım. Dolapta satacaklarımı da bir gün artık fotoğrafını çekip yüklerim. Şöyle fişe takalım. Ve ütüleyeceklerimizi şu pufun üzerine alalım.
Askılarımı düzenledim. Şimdi buranın son halini gösterip dolap içi düzenini göstereceğim size arkadaşlar. Evet, dediğim gibi gündelik çantalarımı buraya koydum. Burada yine günlük kullandığım ürünler var. Ceketlerim aynı şekilde. Bu havalarda bunlar çok tercih ediliyor biliyorsunuz. Yağmurluk, trench coat böyle. Bu turuncu ceketimi de buraya koydum. Pantolonlarım da burada. Yeleğim ve elbiselerimi de oraya koydum. Çünkü dolapta uzun kaldığı için çok kırışıyor. Orada olması benim için daha iyi. Dolap içi düzenimi göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu en üst rafa çantalarımı koydum. Günlük kullanamadıklarımı. Aslında bu çantalarımı da çok seviyorum. Yasak olduğu için ve sürekli işte olduğumuz için gezmeye fırsatımız olmadığı için bakmak nasip olmuyor. O yüzden buraya çantalarımı koydum. Buraya da kışlık kabanlarımı koydum arkadaşlar. Dediğim gibi ben kışlık kabanlarımı başka yere koyamıyorum. Ya ayırdıklarım var ama özellikle şu üçünü farklı yere kaldırmak istemiyorum. Bu şekilde ceketlerimi ayarladım. Şöyle uzaktan göstereyim. Burada eteklerim var. Burada askılı bluzlar, gömleklerim. Burada da komple elbiselerim var arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde böyle geliyor. Çekmecelerde zaten burada çoraplarım var. Burada iç giyim ürünlerim var. Ayrıyeten evet, beni de görüyorsunuz. Burada kışlık kazaklarım var en üst rafta. Burada da aynı şekilde. Yine sweatshirtlerimi ikinci rafa aldım. Pantolonlarım, manfitlerim ön tarafta. Ya artık eskisi kadar dar paça ürün giymiyorum. Arkasında da dar paça pantolonlarım var. Burada ev giyim altlarım var. Burada da ev giyim üst ürünlerim var arkadaşlar. Burada da dışarıda giydiğim tişörtlerim var. Bu arada bunların arkası uzun ve aynı şekilde bunların arkasında da var. Ve bu şekilde katlama <laughs> gereğinde bulundum. Çünkü şöyle katladığımda sığmazdı kazaklar. O yüzden böyle rulo gibi yapıp arka arkaya koydum. Yine üstü de aynı şekilde. Pantolonu da bu şekilde yapmak istedim. Bunu da rulo yapacaktım ama çok fazla karışacağı için istemedim. Çünkü ben bunları günlükte çok kullanıyorum. Burada ayırdıklarım var. Yani bağışlayacağım ürünler var. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Hani ayırdığım ürünler var, atacağım ürünler var ve dediğim gibi bağışlayacağım ürünler de var. Dolaba koyacağım ayrı ürünler var. Daha hala henüz bitmedi. Sadece şu an kendi giydiklerimi ayırdım dolaba ve askılığa. Ayrıca benim bu yatakların altında da kıyafetlerim var arkadaşlar. Sıklıkla kullandığım ürünler yok. Orayı da daha sonra düzenleyeceğim. Buraları bu şekilde yaptım. Bu arada dolap düzenleyici bölmeli hurçlar var arkadaşlar. Onlardan da alacağım ben. Şu an acele olduğu için bir anda karar verdiğim için bu şekilde oldu. Çorap ve iç giyimlerimi aynı şekilde ayrı ayrı düzenli durması için onlardan almayı düşünüyorum. Trendyol'da çünkü araştırdım, var gayet güzel, memnun olanlar da var. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hala Instagram'dan beni takip etmiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.